Sevgili seyircilerimiz, Simav'da 2013-2014 eğitim ve öğretim yılı ve ilköğretim haftası törenlerle başladı. Simav Kaymakamı İbrahim Süha Karaboran, Garnizon Komutanı Personel Binbaşı Mustafa Akyer, Simav Belediye Başkanı Kasım Karahan, İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Şirikçi, İlçe Emniyet Müdürü Hakan Karakaya, Simav Teknoloji Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muammer Gavas, İlçe Müftüsü Yakup Yüksel, AK Parti Simav İlçe Başkanı Mehmet Yağcı, okul müdürleri ile öğretmen ve velilerin de katıldığı törenlerin ilki Hükümet Konağı önünde, ikincisi de Yusuf Koyuncuoğlu İlköğretim Okulu'nda yapıldı. Yusuf Koyuncuoğlu İlköğretim Okulu'nda gerçekleşen törende günün anlam ve önemini belirten konuşmasında İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Şirikçi, ilçe genelinde 28 ilkokul, 21 ortaokul, 10 lise ve 2 anaokulunda toplam 10.600 öğrenci için Haziran ayına kadar sürecek 2013-2014 eğitim ve öğrenim döneminin ilk ders zilinin çaldığını bildirdi.
Sunulması, sınıfların gezilmesi.
Okul, çocuklarımızın geleceklerini şekillendirmeleri adına hayati önemlerin atıldığı.
Yerden daha güzel bizim için burası okul, sevgili okul, neşe, bilgi yuvası.
Biz onun inancı, başarıya varmada hep odur bize öncü. Ne sözü varsa bize olumludur, gerçektir. Çünkü onun dileği bizleri yüceltmektir.
Sizlere okulumuz hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Okulumuz 1936 yılında Tepecik İlkokulu.
Her yıl okullarımızın açıldığı haftayı İlköğretim Haftası olarak kutluyoruz. Bugün de Simav'ımızda 28 ilkokul, 21 ortaokul, 10 lise ve 2 anaokulumuz olmak üzere 61 okulumuzda 10.600 öğrencimiz ve 700 öğretmenimizle 2013-2014 eğitim öğretim yılına başlamanın mutluluğu içindeyiz. Eğitim her dönemde insan hayatının ve toplumun en vazgeçilmez unsuru olmuştur.